Şanlıurfa'da sokak köpeğine merhamet eden çocuğa rekor ceza. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde sokak köpeğine yiyecek verdiği ve tasmasız gezdirdiği iddia edilen 16 yaşındaki A.B.'ye 76.173 TL idari para cezası kesildi. Olay kamuoyunda ve sosyal medyada büyük tepki topladı. 21 Temmuz 2025 tarihinde Meydan Mahallesi Sultan Kayıtbay Caddesi'nde yaşanan olayda, psikiyatri tedavisi gören A.B. ve iki arkadaşı aç halde dolaşan bir sokak köpeğine yemek verdi. İddiaya göre, köpek daha sonra çocukları takip etti. O sırada devriye gezen polis ekipleri, çocuklara yasaklı ırkı tasmasız ve ağızlıksız gezdirmekten dolayı ceza uyguladı. A.B.'ye 76.173 TL ceza kesilirken, iki arkadaşına da toplam 15.900 TL para cezası verildi. Ceza tutanağında hayvanın yasaklı ırk olduğu ifade edilse de köpeğin sahipsiz ve başıboş dolaştığı, olayın ardından serbest bırakıldığı öğrenildi. Hayvanın barınağa alınmadığı ve herhangi bir işlem yapılmadan sokakta bırakıldığı bildirildi. A.B.'nin ailesi ise karara sert tepki gösterdi. Psikolojik destek gören çocuğun hayvanlara karşı özel bir ilgisi olduğunu belirten aile, sokak köpeklerini yıkayıp besleyerek sık sık evine getirdiğini söyledi. A.B.'nin sokak hayvanlarıyla birlikte çekilmiş birçok fotoğrafının bulunduğu da aktarıldı.